Okullar açıldı. Okullar açıldıktan sonra her velinin aklında sorular olduğu gibi üstün zekalı çocuğu olanların aklında adeta yüzlerce soru var. Bu sorulardan bir tanesi ve çok sorulan sorulardan biri arkadaşlık ilişkileri, sosyal çevre ve buradan kaynaklanan zorbalıklar, çocuklarımızın uğradığı zorluklar, bunları nasıl ele almalıyız, neler yapmalıyız? Bugünkü videomuzun konusu tam olarak bu. Üstün zeka bir farklılık ve her farklılık gibi zorbalığa açık. Burada her farklılığın zorbalığa açık olduğunu unutmadan sözlerime başlayıp unutmamanızı temenni ediyorum. Çünkü fiziksel farklılıklar, örneğin bir çocuğun kilosunun fazla olması ya da zayıf olması, aşırı uzun boy ya da akranların arasında kısa kalması, fiziksel olarak göze batacak derecede yüzündeki farklılıklar, ses tonundaki farklılıklar ya da kendini ortaya koyuş şeklinde, kıyafet şeklinde ve benzeri farklılıklar gibi akranları tarafından dışlanmaya müsait halde. Üstün zekalı çocuklar okullarda özellikle ilgi alanlarının farklılığı, problemlere getirdikleri enteresan çözümler, ağdalı konuşma tarzları, adalet için çırpınışlarıyla zaten akranlarından farklılık gösterirler. Asenkron gelişim dediğimiz, yani bilişsel düzeyin ileride olması ve duygusal olgunluklarıyla beraber akranları arasındaki fark bilime girmiş durumdadır. Lütfen aileler, öğretmenler ve bu videoyu seyredenler kısacık bir asenkron gelişim nedir diye araştırsınlar. Şimdi bu farklılıklarıyla çocuklarımız sınıflarda nelere maruz kalıyor? İlkokul döneminde, ortaokul döneminde ve lise döneminde ne tür zorbalamalar, ne tür zorbalıklar oluyor? Zorbalama kelimesini bilerek kullanıyorum. Çünkü son iki üç yıldır gençlerle çalışırken adeta yeni bir jargon oluştu. Zorbalık değil zorbalama ve zorbalayan gibi kavramlar ortaya çıkmaya başladı. Zorbalıklar birbirinden farklı. Fiziksel zorbalık olabiliyor. Alay etme gibi, küçük düşürme gibi, sosyal ortamdan dışlama gibi zorbalıklar olabiliyor. Yaş gruplarına göre siber zorbalıklar olabiliyor. Sosyal medyadan dışlanmalar, WhatsApp gruplarından atılmalar gibi. Bütün bunları hadi gelin örnekleriyle ele alalım. Ve bunların büyük bir çoğunluğu da aslında sizlerin aktardığı örneklerin adeta bir sentezi gibi.
İlkokul dönemindeki çocukların gelişim süreçlerinde dış uyaranlara açık, arkadaşlık ilişkilerinden de her zamanki gibi akran öğrenmesiyle beslenir durumdalar. İlkokul dönemindeki çocuklar yanıma gelme, seni istemiyoruz, ne biçim konuşuyorsun, kimsenin seninle oynamasına izin vermeyeceğiz, bak göreceksin hiçbir arkadaşın kalmayana kadar seninle uğraşacağız gibi sözlü ifadelerle sosyal dışlanmalara maruz kalıyorlar. Bunun dışında eşyalarıyla oynanması, yere atılması, vurulması, kaldırılması gibi eşyalarına yönelik zorbalamalar olduğu gibi çocuklarımızı itme, kakma, düşürme, vurma gibi maalesef fiziksel aktivitelerde oluyor. Sosyal zorbalık fiziksel zorbalığa göre çocukları daha acıtıcı durumda aslında. Ailelerin aktardığı ve çalıştığım gençlerden aldığım örneklerde sosyal dışlanmaların ve arkadaşsız kalmaların acılarını yaşıyorlar. Ortaokul döneminde ergenlikle beraber arkadaşlıklar ön plana çıkarken özellikle sosyal medya ve teknoloji kullanımının başlaması ile beraber açılan WhatsApp gruplarında yönetici olan çocukların alırım, almam, dışladım, bir kez daha bu gruba giremezsin gibi atmaları. Onun dışında diğer sosyal medyalarda özellikle prive hesapları açarak birbirlerine sohbet bölümlerinden yaptıkları konuşmalar son derece dikkat edilmesi gereken noktalar haline geliyor. Lise döneminde ise artık çocuk ailelerle bunları çok paylaşmadan gidip kendi yoluyla çözüm bulmaya çalışıyor. Çünkü artık orada genç bir yetişkin halinde. Peki zorbalıklar nasıl çözülebilir? Zorbalıkların çözülmesi için birkaç tane sac ayağı var burada. Elbette ki okul rehberlik birimi bu sac ayaklarından bir tanesi. Takdir edersiniz ki aileler son derece önemli ve öğrenciler arasındaki diyalog ve bunun iyileştirilmesi önemli. Peki bunu yapanlar var mı? Bunu yapan okullarımız ya da bunu iyi yapan ülkeler var mı? Elbette ki var. Neler yapılacak, çözüm önerileri nelerdir? Üstün zekalar literatürel olarak yüzde altmış yedi ile yetmiş arası zorbalığa uğruyorlar ve genel çocuklarla, norm çocuklarla üstün zekalar karşılaştığında, karşılaştırıldığında üstün zekaların zorbalığa uğrama oranı yüzde kırk daha fazla durumda. Bu konuyla ilgili bilimsel araştırmalara bakabilirsiniz. Burada yapılması gereken şeylerden bir tanesi güçlü bir rehberlik birimi. Genelde zorbalıklar karşısında uygulanan yöntem zorbalığı yapanla zorbalığa uğrayanı bir araya getirip özür dilettirmek ve ondan sonra hadi bakayım bir daha yapma diye aslında anlık çözüm getirdiğini sanarak zorbalık yapanı adeta güçlendiren bir tavır halinde olmak. Bir diğer yaklaşımsa bunların hepsi çocuk. Onlar kendi aralarında halledecekler ve hayata hazırlanıyorlar gerçeği ve mottosuyla Aslında zorbalanan kısmı, yani zorbalığa uğrayan kısmı daha da mağdur hale getirmek. Rehberlik birimleri sürdürülebilir ve denetlenebilir çalışmalarla okul içinde bunu bir sistem haline getirebilirler. Ancak rehberlik birimi de okul yönetiminden bağımsız ya da okul sahibinden bağımsız bir noktada değil. Okul sahibi lafını özel okullar için kullanıyorum. Devlet okulları için de aynı şey geçerli. Bunun bir sistem haline gelebilmesi ancak çalışmayla mümkün. Sistem haline gelmesinden kastım da şu, şikayetlerin herhangi bir şekilde ifşa edilmeden alınıp durumun rehberlik birimi tarafından kontrol edilmesi, bir taraftan iki tarafında çocuk olduğunu unutmadan çözüm getirirken okul içindeki bütün öğrencilerin birbirlerine karşı tavırları ile ilgili de bir kereye mahsus olmadan sürdürülebilir eğitim programları ya da uygulamaların yapılması gerekiyor. Şimdi okul tek başına zaten zorbalıkla baş edebilecek durumda değil. Burası aşikar. Ancak orada kurulacak sistemin netliği, yapılan davranışın sonucunun görülmesi, her iki tarafında buna ikna olması gibi durumlar durumu inanılmaz değiştiriyor. Şu an zorbalığa izin vermeyen çok okulumuz var. Bununla beraber akran ilişkileri ve akran dostluğu, ahbaplığı diye program yaratanlar ve bu programı uygulayanlar da var. Üstün zekalar literatüründe zaten arkadaş mentorluğu, akran mentorluğu da yurt dışında çok uygulanan yöntemlerden bir tanesi. Elbette ki konu okulla bitmiyor. Bunun dışında aile en önemli paydaşlardan bir tanesi. Ailede büyüyüp yeşeren çocuklar akranlarıyla beraber sosyal ortama girdikleri anda, ki okul bunlar için en büyük ve en kapsamlı sosyal ortam, birdenbire kendini var ediş şeklini ortaya koyuyor. Aile içinde görülmeyen, agresif büyütülen, şiddete maruz kalan ya da şiddet, illaki bunun fiziksel şiddet olmasına gerek yok, psikolojik anlamda küçümsemeler ve benzeri gibi noktalarda da sorun yaşayan, öyle ailelerde büyüyen çocuklarımız genelde bu davranışı imite ederek okulda var olmaya çalışıyorlar ya da tam tersi çok hedef odaklı, başarı odaklı, başarılı ol da ne olursa olsun diyen aile yapılarından gelen çocuklar kendini aile içinde ifade edemedikleri için okullarda diğer arkadaşlarıyla ilişkilerinde saldırabilecekleri ve kendini gösterebilecekleri ilk alana yöneliyorlar ve farklılıklara yöneliyorlar. Çünkü orası en kolay av, en kolay gözüken yer. Bu yüzden üstün zekalar burada önemli. Peki aile kısmında ne yapabiliriz? Çünkü bizim çalıştığımız grup ve bildiğimiz grup literatürün yüzde iki maksimum beşe kadar bilişsel düzeyi verdiği akranları arasında bir grupken kalan yüzde doksan beşteki aile yapısını biz nasıl değiştirebiliriz diye baktığımızda Buradaki konu onları değiştirmek değil. Öyle okullar, öyle veliler var ki aileler toplantılara bile beş senedir gelmiyor. Burayı değiştirmek bizim elimizde değil. Ancak zorbalığa bakış açısında aile paydaşının önemini ve eğer o aile buraya çözüm olmuyorsa onunla ilgili yol ve yöntemleri bulmak durumundayız. Bu da okulun işi. Burada okulun duruşu son derece önemli. İster devlet okulu olsun, ister özel okul olsun. Dolayısıyla özellikle özel okullarda ben bunun hizmet bedelini ödedim. Zaten çocukla ilgili bir ödeme yaptım, bunun karşılığında bir şeyler bekliyorum dediği noktada özellikle daha güçlü hale geldiğinde zorbalıklar karşısındaki tutumlara kurumların verdiği tepkilerde zaman zaman objektiflikten subjektifliğe kayabiliyor. Aileler evet önemli bir paydaş ama çözülebilecek nokta mı? Hayır. Biz bu tarafı bileceğiz. Çünkü zorbalığı çözmek yetişkin işidir arkadaşlar. Zorbalıkları çocuklar çözemez. Üstün zekaların uğradığı zorbalık hikayelerinde yetişkinler devreye girmeden bu işler çözülemez. Yetişkinlerin devreye girmesi de çocuğun mağduriyetini ve problemlerle baş edemediğini göstermez. Buralara lütfen çok dikkat edin. Bu konuyla ilgili daha önce de video çektik ve pek çok makaleyi sosyal medyada, bloglarda, web sitemizde duyurduk. Akran zorbalığını çözmek yetişkinlerin işidir. Onlar kolaylaştırıcı olacak ki çocuklar içeride o denklemi kurabilsinler. Orada biz topu onlara bırakacağız. Peki bu işin üçüncü sac ayağı nedir? Üçüncü sac ayağı öğrencilerdir. Öğrencilerin kendi içindeki denklemleri ve birbiriyle ilişkilerini okul içinde kurgulamak gerekir. Ve dördüncü, en önemli ve aslında sistemin en büyük çarklısı, kanun koyucular, politika yapıcılar, yönetmelikler ve uygulanmasını sağlayan kişiler. Bizim kanunlarımız, kitaplarımız ve yönetmeliklerimiz bu arada çok güçlüdür. Bunları zorbalıklarla ilgili de göze alarak belki revizyona gitmek ve daha da önemlisi denetleme mekanizmasını iyi çalıştırmak gerekiyor. Benim bulunduğum nokta eğitim sisteminde üstün zekalı çocuğu olan aileler, öğretmenler ve kurumlarla bu işin yönetilmesi, farkındalık ve bilincini çalışmak. Bu noktada en mağdur olan gruplardan biri benim muhatap olduğum ve profesyonel anlamda uzmanlık yaptığım bir yer. Buradaki sorun ister üstün zekalarda yaşansın, ister genel normdaki çocuklarımızda yaşansın, şu an eğitim sisteminin adeta dünyada ve ülkemizde en majör problemlerinden bir tanesi. Dolayısıyla ben işin yüzde ikilik beşlik kısmından bakıp burada sizlere o çocuklarla ilgili nasıl yol almamız gerektiğini anlatmaya çalıştım. Ancak bu model elbette ki genel eğitim sistemine uygulandığında diğer çocuklarımız da bundan faydalanacaklar. Hadi gelin vurucu bir örnekle bitirelim videoyu. Öyle gençlerle çalıştım ya da yaş grubu küçük çocuklarda ailelerle görüştüm ki çocuğumuz karşısındakinin ne yaptığının çok farkında, biliyor.
Bana bunu yapmaya çalışıyor, kandırmaya çalışıyor, üzmeye çalışıyor, canımı yakmaya çalışıyor. Manen ya da madden. Ama benim arkadaşa ihtiyacım var diyor. Ben arkadaş olmak için bile bile bunları göre göre okey diyorum. Bunlar sıkıntılı noktalar. Sosyal iletişime aç bir gruptan bahsediyoruz. Kendileri gibi insanları, bireyleri arayan bir gruptan bahsediyoruz. Zihin akranlarını arayan bir gruptan bahsediyoruz. Hassas olan bir gruptan bahsediyoruz. Ve bununla ilgili olarak yaklaşık üç sene boyunca ailesine de haber vermeden arkadaşları tarafından inanılmaz derecede izolasyona ve zorbalığa maruz kalan bir kızımız ancak dört yıl sonra ailesine bunu anlatabildi. Burada lütfen dikkat. Ailelere anlatılmama sebebi ailelerin koştur koştur adeta okulu basarcasına siz benim evladıma nasıl bunu yaparsınız? Bu çocukları nasıl korumazsınız diye veryansın etmesi. Bu örneklere denk gelmemek için, çünkü o kadar iyi biliyorlar ki bunların işe yaramadığını çocuklarımız. O kadar iyi biliyorlar ki aileler ve rehberlikçiler ve öğretmenler devreden çıkınca tekrar zorbanın daha güçlenerek geleceğini bir süre sonra anlatmamayı tercih ediyorlar. Hadi gelsin son söz. Zorbalık eğitim sisteminin problemi bizde ve dünyada. Üstün zekalılar en çok zorbalığa uğrayan gruplardan biri. Zorbalık işi yetişkinlerin bu işe el atmasıyla çözülür. Çocukların anlatması için de yargılamadan, yadırgamadan, sakin, içiniz kan ağlasa bile akıllı ve doğru adımlarla giderek yol almak durumundasınız. Zor mu? Kolay. Kolay mı? Zor. Nereden baktığınıza bağlı. Bizler burada ekip olarak her zaman zorbalıkla ilgili her türlü konuda üstün zeka başlığında sizlere yardımcı olmaya hazırız.